Evet, buyurun. Değerli basın mensupları, öncelikle Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu'na ve kıymetli yöneticilerine bizleri kabul ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Malumunuz bugün sabah yaptığımız Türkiye Belediyeler Birliği Encümen toplantısı sonrasında değerli partilerimizin genel başkanlarını ziyaret ediyorum. Bu kapsamda kıymetli Genel Başkanımız Sayın Temel Karamollaoğlu ile son süreçte oluşan kayyım süreciyle ilgili gerçekten hem bir demokrasi krizi hem bir hukuk krizi ve aynı zamanda seçme seçilme hakkına dönük bu bizleri derinden üzen, hepimizin bu yöndeki özgürlüğüne büyük bir darbe vuran bu anlayışa karşı istişareyle Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısında çok özel bir hassasiyet gösterildiğinde kalıcı bir biçimde sadece bugünün iki partisinin maruz kaldığı kısımda değil, tümüyle yarınlarda bugün iktidar partisinin belediye başkanlarını da başka partilerin belediye başkanlarının da hak hukukunu koruyan, aynı zamanda kişisel hak hukuku da koruyacak, teminat altına alınacak düzenlemelerle sağlıklı bir kanun ve anayasal düzenlemeye kavuşması talebimizi Türkiye Belediyeler Birliği'nde oluşan bu görüşü kendileriyle paylaştım. Kendilerinin de bize olan, bu sürece olan titiz yaklaşımı bizleri mutlu etmiştir. Ben Türkiye Belediyeler Birliği adına, Türkiye Belediyeler Birliği olarak bütün yerel yönetimler adına ve yerel yöneticilerin hak ve hukuku adına aynı zamanda Türkiye'deki yerel demokrasinin daha güçlendirilmesi hususunda şimdiden verebilecekleri katkılar adına yürekten teşekkür ediyorum. Ben sözü size bırakayım Sayın Genel Başkanım.
Teşekkür ediyorum. Sayın İmamoğlu'na teşekkür ediyorum. Hem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak hem de Belediyeler Birliği'ni temsilen yapmış olduğu bu ziyaret son zamanlarda iktidarın biraz fütursuzca aldığı kararların yanlışlığını kamuoyuyla paylaşmak maksadını güdüyor. Hemen ifade edeyim.
Aslında belediyeler demokraside çok önemli yer işgal eder. Mahalli idareler. Mahalli idareler kendi il, ilçe sınırları içinde tercih ettikleri bir kişiyi ve bir heyeti o ülkenin, ilin problemlerini çözmek üzere görevlendirirler. Dışarıdan bir müdahale buraya demokrasiye müdahaledir aslında. Çünkü Türkiye çapında yapılan bir seçim değil, bölgesel, dar bir alanda yapılan bir seçim. İktidar partisi, bir parti, orada seçilenler de yine bir parti adına seçime girip kazanıyorlar. Başka bir partinin hukukunu alenen çiğneyerek ne belediye meclisine ne oradaki seçmene, halka hiç ama hiç itibar etmeden bir karar alıyor. Efendim, belediye başkanları suç işlemez mi? Elbette işleyebilir. Ama bu suç mahkemeler nezdinde tescil edilmediği müddetçe iktidar tarafından dikkate alınacak bir husus kesinlikle olamaz. Ve üzüldüğüm nokta şu: Sayın Bahçeli'nin bir çıkışı oldu. Herkes şok oldu o çıkışla. Hiç düşünmediğimiz kadar ileri giden bir çıkış. Ne için? Türkiye'de şu iç çekişmeler son bulsun. Eskiden mahkum olan bir kişi bile getirilip mecliste bir partinin grubunda konuşturulabilsin. Bu kadar ileri giden bir teklif. Şimdi bıraktık bu kadar geniş çerçeveli bir dayanışmayı, bir ilçede, bir ilde seçilmiş, seçilmesine engel olmayan bir hususun da varit olduğu teyit edilmiş. Çünkü seçilmesine mani bir durum olmuş olsa zaten aday bile olamaz. Aday olduktan ve seçildikten kısa bir zaman sonra rakip bir parti, iktidarda da olsa rakip bir parti iktidar imkanlarını kullanarak Mahkemeye gitme imkanı bile yok. Hukuki imkan bile tanınmadan bir belediye başkanını görevden alacak. Onun yerine doğrudan doğruya kendisinin tercih edeceği partizan bir anlayışla bir kişiyi tayin edecek. Muhterem arkadaşlarım, bu genel manada demokrasinin tabanına bir bomba koymaktan farksız ama Türkiye'nin içinde bulunduğu ve son zamanlarda gündeme getirilen bir takım bölgesel problemleri çözme yerine tahrik eden bir yaklaşım. Bunu tasvip etmek mümkün değil. Bunu anlamak, kabul etmek mümkün değil. Bunun Türkiye'ye, bölgeye faydası olması, yaşadığımız problemleri çözmesi mümkün değil muhterem kardeşler. Bunu görmekten aciz mi bugünkü iktidar? Hakikaten çok üzülüyorum ülkem için. Hakikaten bu söylediklerimden daha da fazlasını dile getirmeye ihtiyacım var diye düşünüyorum. Ama sözü uzatmaya da çok fazla gerek yok. Alınan kararlar belli. Tamamen partizanca bir yaklaşım. Ne belediye meclisine itibar ediliyor. Çünkü eskiden beri bizim bildiğimiz kurallar açıktır. Belediye meclisleri bir başkan görevden uzaklaşırsa herhangi bir sebepten dolayı istifa eder veya bir mahkeme kararıyla alınırsa onun yerine belediye meclisleri bir aralarından kişiyi belediye başkan vekili olarak tayin ederler. Bu kadar açık, bu kadar kolay. Ülkem adına üzülüyor. Bugünkü iktidarın çaresizliğini, bu çaresizlikten çare üretmeye çalışan bir gayretin içine düşmesini de, bu acziyeti benimsemesini de üzülerek müşahede ediyorum. İnşallah aklı selim galip gelir. Bu davranışlarını genişletmezler ve aldıkları yanlış kararlardan da vazgeçerler. Yanlıştan vazgeçmek erdemliliktir. Bu bir yanlış karar. Böyle bir karar dünyanın hiçbir yerinde demokrasiyle bağdaşmaz. Bu kararı bir mahkeme kararı olmadan alındığına göre her yerde tatbik etmek mümkün. O bölgedeki bütün belediye başkanlarını bu şekilde görevden alır, yerine de istediğiniz insanı tayin edersiniz. Ama bunun adına demokrasi demezler. Bunun adına hukuk demezler, adalet demezler.
Burada insan haklarına hiçbir saygı yoktur. Burada o bölge halkının çoğunluğunun seçtiği bir kişiyi görevden uzaklaştırmayı da o bölge halkına karşı bir tavır sergilemek manasına gelir ki problemlerin böyle çözülmesi kesinlikle mümkün değildir. Üzüntülerimi böylece ifade etmek istedim. Kardeşlerimizin hem belediyeler birliği olarak hem de elbette Türkiye'mizin en büyük ilinin İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı olarak göstermiş oldukları bu çabayı da takdirle karşıladığımı ifade etmeyi de bir görev addediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Daha iyi günlerde, daha iyi herkesin tasvip edeceği adımların atıldığı günleri görmeyi de Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Efendim, ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Desteğiniz için teşekkür ederim.
Sağ olun. Allah yardımcınız olsun.
Amin. Amin. Hepimizin inşallah.
Başarılı diliyorum efendim.
Memleketimiz çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Müsaadenizle.
Estağfurullah. Buyurun.
Allah'a ısmarladık. Sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Saygılar. Sağ olun. Nasılsınız?